Evet, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere cildinizi beyazlatmak için harika bir maske tarifi vereceğim. Malzemelerim bir adet patatesim ve yoğurdumuzun katı tarafını kullanacağız. Bir adet de şöyle rendem var. Hemen yapımına başlayabilirim. Şöyle patatesimi aldım ve güzelce rendeleyeceğim. Bu kadar yeterli şimdilik. Hemen evet, şöyle alalım. Bu kadar patates bizim işimizi görecek. Şimdi patateslerimi şöyle avucuma doldurdum. Evet. Şöyle güzelce şu tabağa suyunu sıkacağım. İyice sıkıyoruz. İyice patatesin nişastası çıksın istiyorum. Tamamdır. Bunu atmayın. Ben bunu şöyle bir tabağa koyacağım. Daha sonra bu suyun içerisine şöyle bir adet yoğurdumdan biraz şöyle koydum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Tamamdır. Cilt beyazlatıcı maskemiz hazır. Bunu şöyle elimizin üstünde şöyle bir deneyelim. Şöyle güzelce bütün cildime beyazlamasını istediğiniz lekesi olan yere şöyle güzelce yayıyorsunuz. on on beş dakika bekliyorsunuz. Daha sonra elinizi ya da yüzünüze sürdüyseniz yüzünüzü ya da koltuk altınızda kararma varsa veyahut da genital bölgenizde kararma varsa bunu sürüyorsunuz. Daha sonra bir müddet bekledikten sonra yıkıyorsunuz. Düzenli olarak on beş gün kullanırsanız etkisini zaten göreceksiniz. Bu maskemi şöyle aldım. Elimi yıkıyorum. Şimdi hemen şunu da bir sudan geçireyim.
Şimdi bir tarif daha vereceğim. Patatesimin suyunu sıkmıştım. Bir tane elmam var. Hemen elmamın şöyle kabuklarını soyacağım. Biraz kalın olsun. Şöyle bu bir. Ve şu iki zar gibi kesmeyin. Tamam. Daha sonra elma <laughs> yersiniz. Şimdi bunun içerisine patatesi şöyle koydum. Ve bunu gözümün altına e, morluk olan bölge ya da gözünüzün üzerindeki morluk olan bölgeyi bu şekilde hemen diğerine de şöyle koyduk. Evet, şöyle koyalım. Bunu da gözlerinizin altına güzelce uyguluyorsunuz. Düzenli olarak bunu da on beş gün boyunca yaparsanız eğer etkisini göreceksiniz. Tariflerim bu kadar. Şöyle ben hemen şimdi uygulayacağım zaten cilt beyazlatıcı maskeyi. Akşamleyin yatmadan önce de bunu uygulayacağım. Ben şimdi size göstermek için yaptım. Mutlaka her gün bunu yaparken ikisini de mutlaka taze uygulamanızı öneririm. Daha sonra cildinizi yıkadığınızda, daha sonra cildinizi yıkadığınızda mutlaka nemlendirmeyi unutmayın. Cildimizi nemlendirmek gerçekten çok önemli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim videom bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videolarımın devamını izlemek istiyorsanız da zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.